Efendim yeniden merhaba. Fox Ana Haber devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun mülakat mağdurlarının sesini duyurmak için Milli Eğitim Bakanlığı kapısına gitmesine çok sert sözlerle tepki göstermişti. Kılıçdaroğlu'ndan yanıt geldi. C H P lideri bolca zincir kilit depolayın dedi.
Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bu şeytanlarla hesaplaşmak da benim namus borcumdur, boynumun borcudur.
Bay Kemal, devletin kurumlarına da böyle rastgele gidemeyeceksin. Bitti artık.
Bolca zincir ve kilit depolasınlar kendilerine.
Mülakat mağdurlarının sesini duyurmak için gittiği Milli Eğitim Bakanlığı kapısına vurulan zincire, kilide böyle gönderme yaptı C H P lideri. Daha fazla zincir, kilit depolayın diye seslendi Cumhurbaşkanı'na. Yeni ziyaretlerin işaretini verirken Erdoğan'ın sözlerine karşı da Halk T V'den İpek Özbey'e konuştu.
K P S S sınavına girip büyük başarı elde edip sözlüde eğlenen evlatlarımızın haklarını savunmak için oraya gittim. Erdoğan bunu anlayamaz. Doğruları işitmekten rahatsız oluyor.
C H P'nin başındaki zat kamu kurumlarını basmayı, siyasi eşkıyalık yapmayı iyice alışkanlık haline getirdi.
Yapılan bir baskın değil, yapılan hakkı yenen insanların hakkını savunabilmek, onların yanında olduğumuzu hissettirmek. Ben eğer sokakları hareketlendirmek, baskın düzenlemek isteseydim oraya binlerce kişi yığabilirdim.
Randevu talebi geri çevrilince TÜİK'in kapısına giden Kılıçdaroğlu, mülakat mağdurları için istediği randevuya yanıt alamayınca da Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısında aldı soluğu. O ziyaret öncesi kapıya kilit vurulurken Cumhurbaşkanı Erdoğan da çok sert sözlerle hedef aldı C H P liderini.
TÜGVA'dan, TÜRGEV'den gelen listeler üzerine mi bunlar, bu kararlar alındı? Büyük haksızlık var.
Başında bulunduğu partinin genlerindeki faşistlik işte böyle hortluyor. Emrivaki ile gittiği için kapıda kalıyor.
Normalde kendisinin Milli Eğitim Bakanı'nı çağırıp nedir bu rezalet demesi lazım. Matematikte Türkiye'de altmış üçüncü sırada olan birini siz sözlü sınavda nasıl elersiniz?
Kalibresi bozuk, cins, cibiliyet bozuk ama sen adam değilsin ya.
Beş paralık dava açalım. Çünkü değerli biri değil. Söylediği sözün ne anlama geldiğini bilmeyen biri. Cevap verilecek türden bir insan değil.
Bolca zincir ve kilit depolasınlar kendilerine. Her kim sofradan çalıyorsa işte o bunun bedelini mutlaka ödeyecek.
C H P lideri Merkez Bankası ile başlayan TÜİK ve Milli Eğitim Bakanlığı ile devam eden ziyaretlerinin süreceğini söyledi. Cumhurbaşkanı'nın sözlerini yargıya taşıyacağını.